Araban ekonomisi için çok kıymetli olan e, beyaz altın dediğimiz sarımsağın makineleşmesi ve tesisleşmesi için bir protokol için sizlerin huzurunuzdayız. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Ee, özellikle Araban'ınızda e, üretim kalitesi arttığı için e, önce bunun bir coğrafi işaretini aldık. Sonra da Avrupa Birliği coğrafi işaretini aldık. E, ürettiğiniz malı e, satmanız açısından çok önemli bir fırsat. Toz ve granül hale getirilip e, sarımsağın e, ağızdaki kokusunu alacak fakat antibiyotik değerini de koruyacak e, bir çalışma altyapısı hazırlanıyor. Bu markalaşma sürecini artırıyor, katma değerini üretiyor ve Araban ekonomisini direkt ilgilendiriyor. Araban tarıma dayalı e, altyapısı var ve sarımsak şu anda birçok ailenin e, geçim kapısı olmuş durumda. Bu tesisleşmeyle birlikte pazar payımız artacak, e, kar oranımız yükselecek. E, zaten şifası dünya bilim tarihi, bilim insanları tarafından da tescillenmiş olan sarımsak hem ilçe ekonomisini hem şehir ekonomisini güçlendirecek ve sürdürülebilir tarım, akıllı tarımda da önemli bir başlangıç olacak.
Bugün daha bir anlamlı coğrafi işaretli bir ürünümüz, Kaymakam Bey'in dediği gibi beyaz altının özelinde bir protokol imzalayacağız.
Evet.
Ve güzel bir tesis için imza atacağız. Gaziantep ilk deyişte böyle bir sanayi kenti, iş insanları kenti gibi akla geliyor ki doğrudur. Ama aynı zamanda çok önemli bir tarım bölgesi, çok önemli bir ziraat coğrafyasıdır Gaziantep.
Doğrudur.
Sarımsaklar bunlardan biri.